Eğer beni dinleyen bir ateistsen veya deistsen kendini ölç tart. Sen de yarın bir gün bu imtihana tabi tutulacaksın. Yani Allah katında senin o ateizmin ne kadar samimi bir ateizm olup olmadığı da hesaba çekilecek. Allah için konuş yani. Allah için söyle. Yani bir camide yani 300 tane bir ay boyunca Audi A6 dağıtılacak olsa her gün 10 tane sabah namazına, yani sen o cemaate katılmak gönlünden geçer mi geçmez mi? Soru budur yani. Dolayısıyla göreceksin ki onlar demek ki aslında yaptıkları işlerin neticelerini çabuk görüp görmeme üzerinden bir sıkıntı yaşıyorlar. Yani sorun Allah'a inanmama problemi değil Mehmet. Sorun ne biliyor musun? Sorun ahirete inanmama problemi. Allah'la alakalı bir sorun değildir ateizm. Yani günümüzde yaşadığımız ateizmi konuşalım. İnsanların genelinin yaşadığı ateizm Allah'la alakalı bir sorun değildir. İnsanlar bence meseleyi yanlış bir şekilde teşhis ediyorlar. Konu ahirete inanmamadır. Peki bir insan niye ahirete inanmaz? Aslında kendisine inanmadığı için. Kendisine dair geliştirdiği inanç çok kötü bir yerde olunca ahirete inanmıyor. Kur'an'da ilginç bir şekilde Allah'la ahirete inanmama arasındaki ilişki irdelenir. Kafirlerin ahirete inanmadıkları için Allah'a inanmadıkları. Aslında dolayısıyla Allah'la çok dertlerinin olmadığı ama ahirete inanmamalarının Allah'a inanmaya da bir engel teşkil ettiğine yönelik bir şey vardır. Peki bir insan niye ahirete inanmaz? Bugün en büyük sebeplerinden bir tanesi ahirete inanmamanın insanın kendisini değersiz görmesidir. Benim hiçbir kıymetim yok. Benim değerim yok. Allah beni niye umursasın? Beni niye kale alsın? Beni niye ciddiye alsın? Benimle niye muhatap olsun sorularıdır.